Amacım, isteğim o. Çıkan ürün zor. Daha önce çok çalıştım. O yüzden problemim yok benim için. Yapacağım. En güzel tabağı çıkarmaya çalışıyorum.
Herkesin e, kafadan belli bir tarzı var.
Evet. Ne düşünüyorsun?
Ah, geldi yine. G S K, G S K bir
Şimdi ne yemeği yapıyorsun?
Sürekli balık yapacağım.
şey değil, retri bir süre sonra uzun yıllar önce Türkiye Sigorta ve Kasko ve Trafik Sigortası Genel Şartları ve G S K.
Ama çok lezzetli bir balık olacağını düşünüyorum.
Ne geliyor?
Ha, burası da mı var ha?
Gnocchi.
Hemen hemen aynı benim. Sen de bir şey var ki bir gün mutlaka bir şey
Gnocchi.
Gnocchi.
değil. Bu sefer G S K, G S K.
Yaptın mı daha önce?
Doğru mu?
Fesleğen neresinde? Ha, şeyinde.
Fesleğen.
Böyle bacak bacak üstüne atan da.
Sen niye asılmadın?
Ne tatlı olurmuş.
Ah şefim. Yani bir sürü şey var ama yani tabii ki as yani hayatım için çok önemli bir yer burası. Ama işte bazen bazen olmuyor.
Ne oldu? İstemiyorlar mı burada olmanı?
Çok var istemeyen.
Bizim yarışmacılardan mı yoksa
Maalesef. Yok, bizim yarışmacılardan değil şefim.
dışarıda?
Dışarıda tabii ki. Yani ben MasterChef'e başlayacağım dedim.
İstemiyorlar yemeğe pişer bilmem ne olur.
Çoğu dostum eksildi benden yani.
Allah Allah.
Tabii.
Kanka tahtaya tak tahtaya. Niko tahtayı öne çek, tahtaya tak, oraya oturmuyor ya da öyle, evet.
Ya da altına bir peçete koy kaymasın. Elin suyunun farkındasın değil mi?